Merhaba arkadaşlar, ee, Yay burcu Aralık ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar, e, burada çok net bir şekilde bir e, insan figürü çıkmış. E, bu sizsiniz. E, sanki kırgınsınız, tek başınasınız ve incinmiş görünüyorsunuz. Aralık ayında kendinizi biraz e, sanki baskı altında hissedeceksiniz. E, özellikle akrabalarınız e, sizi sanki eziyorlar laflarıyla, sizi incitmiş görünüyorlar. E, sizden e, büyük beklentiler içine girmişler. Siz de onların beklentilerini yerine getirememişsiniz ve her fırsatta bunu dile getirip e, sanki böyle iğneleyici şekilde sizi e, incitiyorlar. Herkesin e, sizinle e, alakalı bir takım hayalleri var. Sizi daha farklı, bambaşka yerlerde görmek istiyorlar. E, siz ne yaparsanız yapın, ne kadar çaba sarf ederseniz edin, e, yine de onların gözüne bir türlü giremiyorsunuz. E, sanki onların gözünde hep e, bir beceriksiz konumunda oldunuz. E, yani bu tavırları sizi kırıyor, üzüyor, e, incitiyor. Ama inşallah e, yeni yılla birlikte e, sanki böyle bir değişime uğruyorsunuz. E, bambaşka olacak bu yıl sizin için. E, hiç kimseye aldırmadan e, bildiğiniz yoldan yükselişe doğru geçeceksiniz. Moraliniz hep iyi olsun. Hiç kimseyi takmadan kendine e, inancınız olsun. E, başkaları için değil, sadece kendiniz için e, çabalayıp e, başaracaksınız. E, birlikteliği olan e, arkadaşlar, burada sanki e, sizden ilgi, alaka bekleniliyor. E, aklınızdaki kişi sizin e, ilginize ihtiyacı var. Çünkü burada e, boynunu bükmüş görünüyor. E, siz arkasında hemen görünüyorsunuz burada. E, yani e, sanki bu sevgi için sürekli çaba sarf ediyor. E, ve sizin için çabaladığını fark etmenizi e, istiyor. Biraz gözünüze girmek istiyor. E, onu biraz e, böyle pohpohlamanız e, gerekebilir arkadaşlar. İltifat etmeniz onu gerçekten çok çok mutlu edecektir.
E, hemen fincanın altında e, bir e, sıcak bir yuva görünüyor. E, mutlu bir aile e, görüyorum. E, ama o yuvanın içinde sanki sizden haber bekleyen biri ya da birileri var. E, sizin e, onu aramanız, e, yani aramanızı bekliyorlar. Eğer onları ararsanız gerçekten çok e, hoşlarına gidecektir. Belki bir takım e, sürprizler yaparak da e, onu şaşırtabilirsiniz. E, onunla bir süredir bir iletişim kopukluğunuz var ama sizden haber bekliyor. E, ve siz e, ya onu arıyorsunuz ya da sürpriz yapıyorsunuz. O şaşırmış e, bir şekilde çıkmış ama mutlu e, olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, hemen fincanın altında e, sanki böyle ezilmekten, hor görülmekten, e, artık kendi hayatınız için e, eziyet edilmekten bıktınız. Artık kendi hayatınızla ilgili kendi kararlarınızı vereceksiniz. Bu e, bazen e, aile içinde karşı gelen de olabilir. E, ama siz kesinlikle bu konuda ciddisiniz. E, çünkü artık ayaklarınızın üzerinizde üzerinde durmanız e, durmanızın zamanı geldi. Yani bugüne kadar hep başkaları için yaşadınız. E, bundan sonra kendiniz için artık e, kendi huzurunuz için, kendi kafanızın rahat olması için ve artık başkalarının baskısı altında kalmamak için artık kendi hayatınıza siz bir yön vereceksiniz. Bugüne kadar bunu yapmaya cesaretiniz olmadı ama bu ay bu cesareti bulacaksınız. Bu sizin için biraz zor gibi görünebilir ama artık bir adım atacaksınız ve yavaş yavaş artık hayatınızı bir düzene sokacaksınız. Ve aklınızdaki yol her neyse o yola doğru adım atmaya başla, başlıyorsunuz. Ve inşallah yolun sonu da aydınlık ve ferah görünecektir. Bundan sonra kendiniz için, kendi e, hür iradenizle kendiniz için artık yaşıyorsunuz. Çünkü sizin ruhunuzun e, özgürlüğe ihtiyacı var. E, ve siz de bugüne kadar hep alttan alttan almaya başlamıştınız. E, e, konuşamadım. Alttan alttan alıyordunuz her şeyi. Bundan sonra artık e, kesinlikle boyun eğmek yok. E, ve özgür e, ruhunuzu özgürlüğe kavuşturmak için e, yani sizin için büyük bir adım olacaktır. Ve bu adımı atıp o yola doğru giriyorsunuz.
O yola girdikten sonra arkadaşlar kendinize bir özgüven sanki patlaması yaşayacaksınız. Yani kendinize olan bakış açınız bile değişiyor. Bu ay kendinizi daha güzel, daha karizmatik göreceksiniz. Hatta çevrenizdeki insanlar da bu da değişimi fark edecekler. Bu konu birlikte olmak istediğiniz kişiyle alakalı da olabilir arkadaşlar. Siz bunu kendinize göre yorumlarsınız. Ama yolun en sonunda çok güzel bir tablo çıkmış ve sadece siz değilsiniz. Burada size sarılan biri daha var. Ve bu duruma hem siz şaşırmışsınız hem de çevrenizdeki insanlar şaşırıyor ve size bakış açıları olumlu anlamda e, tamamen değişecektir. Evet arkadaşlar, burada kocaman bir e, kısmet görünüyor. E, hemen şu beyaz kısımda. Bu bazıları için kısmet, bazıları için e, bir e, şans, bir fırsat olarak görünüyor. E, bu ay hayatınızda e, daha güzel e, geçmesi için e, bütün fırsatlar önünüze gelecek. Aralık ayı sizin için şanslı bir ay olacaktır ve inşallah hep böyle devam eder. Geçen ay e, ruhen biraz kötü görünüyordunuz. Yani psikolojik olarak biraz e, kötü görünüyordunuz. Çok yıprandınız. E, ama bundan sonra kendinize daha iyi davranacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. E, ruhen yara aldığınız yerlerin artık tamamen üstünü kapatıyorsunuz. Ve bundan sonra hep önünüze bakarak sadece kendiniz için e, yaşayacaksınız. E, bütün sıkıntılarınız içe doğru çökmüş ve e, kenarlar ferah ve güzel olarak görünüyor. Ve inşallah bundan sonra e, sizin için hep aydınlık ve ferah olarak geçecektir. Aralık ayı için, e, Aralık ayı sizin için e, birçok fırsat sunacak ve birçok kısmeti de kendiyle birlikte getirecektir. Evet, tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Bazı arkadaşların kalbi kabuk bağlamış sanki e, ve o kabuk yavaş yavaş sökülüp atılacak. E, kalbinizde iyileşme görünüyor. Burada gözlerinizde yaş görünmüş arkadaşlar. E, ama o yaşlar da tamamen artık bitiyor. E, bütün yaşları tükettiniz. E, artık bundan sonra e, İnşallah ki gözleriniz ve yüzünüz gülecek. E, ayrı olanlar için arkadaşlar e, ya bu kişiyi geride bırakacaksınız e, ya da onunla yolunuza devam edeceksiniz. E, çünkü kalbiniz dediğim gibi kabuğu e, kalkıyor artık. Kalbinizde iyileşme var. E, yani her iki anlamda da sizin için daha iyi olacaktır. E, hemen altta bir deniz kızı çıkmış arkadaşlar. E, elinde bir şey tutuyor. E, size uzatmış. Bu sizin için yeni bir hayat anlamına geliyor. Ee, İnşallah bundan sonra hep böyle iyi gidecektir. Ee, önünüze çıkan fırsatların hepsini değerlendirmeye bakın. Ee, şanslarınızı e, kullanmaya bakın. İnşallah Aralık ayı için, Aralık ayı sizin için dediğim gibi çok kısmetli ve güzel geçecektir. İnşallah hep böyle devam eder arkadaşlar. Evet, falımız burada sona erdi. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yeni yılın size huzur, mutluluk e, ve bol kazanç, e, bol kısmetler getirmesi dileğiyle tekrar görüşmek üzere.